OSFC ailesi şu anda saat gecenin 3'ü ve bakın size de göstereceğim ama gerçekten çok korkuyorum, göstermeye bile cesaret edemiyorum. Bana işte bu şekilde bir mesaj geldi. Dans eden Sırp kadın benden ne istiyorsun abi, aklımı kaybedeceğim. Hemen şu mesaja bir cevap verelim OSFC ailesi. Şu anda siz de ekranda görüyorsunuz, her gece evinin önünde dans ediyorum Okan. Ne? Sen ciddi misin? Abi ben zaten 2-3 gün önce gece çöp atmaya çıktım da yemin ederim ki birini gördüm sokağın başında aynen böyle dans ediyordu. Aklıma hiç bu gelmemişti ama abi ben Sırp kadını unutmuştum. Evet Okan, seni her gece izliyorum. Ne? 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 Komşularım seni görüp polise şikayet edebilir. Polise şikayet edebilir. Evet abi, bir tane komşum geldi ve bana bunu söyledi. Dedi ki bir daha görürsem böyle yaratıklar şikayet edeceğim polise dedi. Umarım şikayet etmez, bilmiyorum bu videoyu izliyorsa. Belki sen de beni dans ederken görüyorsundur diyor. Aha diyor, evet abi görmüştüm. Evet gördüm. Evet gördüm. Sen neden böyle dans ediyorsun müziksiz geceleri? Abi her gece yarısı dans ediyor biliyorsunuz bu kadın Sırbistan'dan gelmiş ve Türkiye'de de var. Hatta benim evime de gelmişti. Güvenlik kameralarına yakalanmıştı falan. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. O videoyu da izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Yani ayıp edersiniz izlemezseniz valla döverim ha falan. Müziksiz mi? Sen müziği duymuyor musun? Hayır tabii ki. Hayır tabii ki. Müzik falan yoktu. Müzik falan yoktu. Abi bunun olayı bu zaten. Bu dans eden Sırp kadın müziksiz bir şekilde dans ediyor gece yarısı. Ama diyor ki sen müziği duymuyor musun? Ben dans ederken bir dakika, müzik var mıydı abi, siz biliyor musunuz? Ben müzik hiç hatırlamıyorum. Kafamın içinde müzik çalıyor. Abi lan sen ne içiyorsun? Ne yaşıyorsun sen? Ne yaşıyorsun sen? Abi bu ne diyor? Kafamın içinde müzik çalıyor diyor. Sen duymuyor musun Okan? Sinirlendirme beni. Müzik falan yok ki. Müzik falan yok ki. Sen neden bunu yapıyorsun? Neden sürekli sürekli geceleri dans ediyorsun? Abi gerçekten ben anlamıyorum. Bu Sırp kadın neden böyle arkadaşlar? Sizin bir tahmininiz varsa yorumlara bekliyorum. Ve size arkadaşlar şunu da sözünü veriyorum. Eğer güzel like gelirse ve sizler isterseniz bu dans eden Sırp kadının yüzünü size göstereceğim. Çocukken o hikayesini anlatıyor şu an. Çocukken müzik dinlemeyi çok severdim. Dans etmeyi de severdim. Ama ailem bana kötü davranıyordu. Abi bir dakika. Dans eden Sırp kadının üzücü hikayesi şu an ortaya çıkıyor. Ama ailem bana kötü davranıyordu. Abi dansla ne alakası var? Dans etmeme izin vermezlerdi. Oha! Dans etmesine izin vermiyorlar diye mi böyle dans ediyor sürekli büyüdükten sonra? Ve bir gün babam beni sokağa attı. Ve ben de ondan sonra dans etmeye başladım. Her gece dans etmeye başlamış. Babası onu gece sokağa attı diye. Abi baban Hem de her gece diyor. Ve şeytan emojisi atıyor. Oha, ne kadar üzücü bir hikayen varmış senin. Ama insanları korkutuyorsun. İnsanları korkutuyorsun. Herkes baban gibi kötü değil. Abi herkes babası gibi kötü değil ama biz de herkesi babamız gibi güvenilir sandık. O da ayrı bir şey de. Herkes baban gibi kötü değil dedim, yazıyor şu anda. Hayır, siz hepiniz kötüsünüz. Abi hayır, siz hepiniz kötüsünüz ve dansımı sevmiyorsunuz diyor. Babam gibi sizi öldüreceğim diyor. O seveceğiniz neler düşünüyorsunuz bu üzücü hikayesi hakkında, yorumlara bekliyorum, ben ağlayacağım. <laughs> Bıçak emojileri atıyor. Evet, bu dans eden Sırp kadının bıçağı var biliyorsunuz. Bıçağıyla kurbanlarını yakalıyor. Evet, dansın bok gibi. Kimse dansını beğenmiyor. Abi bakın onu ikna etmeye çalıştım ama bana kötü davranıyor. Beni öldüreceğini söylüyor. Ben de onun dansının bok gibi olduğunu söyledim. Abi böyle dans mı olur? Bu ne ya? Bu ne abi? Sana nasıl dans yaptığımı atıyorum şimdi. At bakalım. Dansımı beğenmen lazım Okan diyor. Hayır, beğenmiyorum. Beğenmiyorum. Çok kötü dans ediyorsun. Abi ama şunu size söyleyeyim. Eğer bir gün Sırp kadını dans ederken görürseniz dansını beğenmiş gibi yapın. Yoksa işinizi bitirir abi. Dans eden Sırp kadın dansını beğenmeyen herkesin işini bitiriyor. Onu izlemeniz gerekiyor. Dansını bitirene kadar. Oh, bir video geldi, bir dakika. Aa, bu dans eden Sırp kadının meşhur videosu bakın. Görüyor musunuz nasıl dans ediyor abi? Bu hareketi kusursuz bir şekilde yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Oh, farklı bir video daha geldi. Bu video ne? Dans ediyor Sırp kadın yine. Simsiyah. Aa, yüzü gözüktü. Bir dakika. Bir dakika, yakınlaştırdım. İşte dans eden Sırp kadının yüzü bu mu arkadaşlar? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Lan. Lan. Sonda yüzün gözükmüş. O senin yüzün mü? Gerçek yüzün mü? Abi bu sizce dans eden Sırp kadının gerçek yüzü olabilir mi? Ha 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 diyor. Abi dans eden Sırp kadının yüzünü gördük galiba an itibariyle. Bilemezsin Okan. Ben bunu öğreneceğim. Kendin deneyip görmek ister misin diyor. Ben bunun gerçeğini öğreneceğim. Abi sizlere dediğim gibi eğer bu videoya güzel like gelirse ve sizler isterseniz dans eden Sırp kadını yakalayacağım ve yüzüne bakacağım. Bakalım yüzü gerçekten bu videodaki gibi mi yoksa çok daha korkunç bir şey bizi mi bekliyor? Bunu göreceğiz abi. Asla öğrenemeyeceksin Okan. Yüzümü asla göremeyeceksin. O zaman osfc ailesi ona dersini veriyoruz değil mi? Like'larımızla gücümüzü gösteriyoruz. Yüzümü asla göremeyeceksin. Göreceğim. Göreceğim ve göreceğim ve o pis suratını dağıtacağım abi. Korkudan yazamıyorum. Bakın elim ayağım titriyor şu an. Göreceğim ve o pis suratını dağıtacağım dedim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek? Ne diyecek abi? Şu an yazmıyor hiçbir şey. Aa, yazıyor yazıyor. Yazıyor abi, gecenin üçünde bana yazdı ve video falan attı, gördünüz.
Ha diyor. Çok yakında, çok yakında senin yanındayım. Yine mi evime geleceksin? Her gece olduğu gibi. Her gece olduğu gibi yine evime mi gelecek dans etmeye abi? Bir dakika, ne diyecek? Dur ben ona bir ses kaydı atayım. Sırp kadın benim evimin önüne gelme. Eğer evimin önünde görürsem yine polis ararım. Seni şikayet ederim. Gelme benim evimin önüne. Her gece karşındaki mezarlıktayım zaten. Oha! Oha ne diyorsun sen? Oha ne diyorsun sen? Mezarlıkta, mezarlıkta durma. Ne işin var orada? Abi mezarlığa bile giriyormuş. Orada bile dans ediyormuş. Ne kadar da günah. Polisler artık buraya gelemez. Abi polisler geldiğinde zaten bu kadını bulamıyorlar. Ben kaç defa şikayet ettim. Komşularım şikayet etti ama bulamıyorlar. Mezarlar benim evim diyor. Yürü git lan. Yürü git lan. Ben seni yakalayacağım ve işini bitireceğim. Çok yakında. Sen gelme boşuna. Sen gelme boşuna abi, gelmesini istemiyorum zaten ama olsa becere sizin için bir şeyler yapacağım. Ve bakalım bir şey yazacak mı? Galiba artık yazmıyor. Ben de burada ekran kaydını kapatıyorum. Videoyu bitiriyorum osfc ailesi. Eğer Sırp kadını yakalayabilirsem onun yüzünü size göstereceğim osfc ailesi. Gerçekten çok ürkütücü bir konuşma yaptık. Sizlerle yaşıyorsunuz. Mutlaka yorumlara yazın. Video sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Daha az yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz osfc ailesi. Siz de unutmayın.